Burada tartalım önce. Kaç kilo olduğunu da görelim.
Hayır.
Şaşıracaksın.
Az çıkmıştır.
Kaç sence? Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Şu an Destina ve Björn'le beraberiz. İnanoğlu veterinere gideceğiz. İnanoğlu veterinerin de YouTube hesabı var. Bayağı 400 bin 500 bin takipçili. Şimdi trafikteyiz de konuşmam bölündü biraz. Oraya gideceğiz. Björn'ün bakımları yapılacak veterinerde. İç dış parazit gibi şeyler. Biz de tam daha neyin yapılacağını bilmiyoruz.
Rutin kontrol yapılacak.
Rutin kontrolleri yapılacak İnanoğlu veterinerde. Bu videoyu Destina ayarladı. Destina Mança'yı o veterinere götürüyor. Destina nasıl ayarladığından da biraz bize bahsedebilirsin bence.
Ya bir şey ayarlamadım aslında. Veterineri zaten Mança'nın tanıyor onu. Rica ettik video çekmek için. O da bizi sağ olsun kırmadı.
Aynen. Kırmadı. Björn'ün fotoğrafını attık. Şimdi de Yeşilköy'den yola çıktık. Burası nerede?
Göktürk'te.
Göktürk'te. Göktürk'e doğru gidiyoruz.
Bir yanı da burada.
Bir yan arkada. Sağ sol nerede?
Sağ. Bir yan arabada çok rahat bir köpek değil. Huzursuz oluyor.
Aynen. Genelde kusuyor. İnşallah ben şeyi şu an düşünüyordum. Sana da söylemedim. İç parazitleri içtikten sonra yolda inşallah kusmaz.
<laughs> Evet, ben de aynısını düşündüm.
Kusarsa boşa gidecek iç parazitler.
Ama mesela şöyle bir yol izledik bu sefer. Sen arabayı yavaş kullandın. Virajlara dikkat ettin. Daha rahat geldi gibi hissettim ben.
Aynen. Bir de bayağı öncesinde gezdirmiştim.
Çünkü sen normalde daha seri kullanıyorsun sağdan.
Ondan da rahatlamıştı.
Öyle bakalım ne tepki verecekler.
Şimdi bakalım biz Björn'ün veterinerde ne tepki vereceğini hiç bilmiyoruz. Normalde bile insanlardan çekinen bir kurt. Hani orada bence hem bu arada kilosunu falan da göreceğiz diye umut ediyorum ben.
Aa evet, kilosuna da bakarız.
Kilosunu ben de gerçekten merak ediyorum.
Boyuna da bakarız.
Boyuna bakmazlar da büyük ihtimal.
Varsa bilmiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs>
Öyle bir şey yok diye biliyorum veterinerde de. Ama büyük ihtimal kilosuna bakılır. Ben de merak ediyorum. Ama asıl merak ettiğim veterinerde ne tepki verecek? O masaya çıkabilecek mi? Çünkü masaya çıkartıyorlar. Ve masaya çıkartırlarsa eğer durur, böyle pusmuş bir şekilde duracak da nasıl çıkaracaklar ben de bilmiyorum. Şimdi veterinere geldiğimizde tekrar oradan açacağız. Veterinerde görüşmek üzere. Yavaştan gireceğiz.
Tasması burada.
O değil. Dur, oradan anla.
<gasps> Nasıl böyle?
Şimdi bakalım Björn'ün tepkileri neler olacak. Bekle bekle. Hop. Yoldan geçen arabadakiler durup maşallah diyor.
Tuvaletini mi yapsın acaba? Diyor nereye? Ya burada. Burada da camlar var. Gel.
Ay evet. Bir yön zaten dikkat ettiysen yeşillik olan yere sürekli gitmek istiyor.
Evet, tuvaletini falan da yeşilliğe yapıyor.
Kaldırımda yürümek hiç ona göre değil.
Kaldırımda yürümeyi bilmiyor bile. Kokuları almaya başladı.
Hı.
Şaşırdı şu an kokulardan. Biz direkt girelim mi?
Evet abi.
Şeye çok benziyor. Bu dağdaki kurtlara çok benziyor, değil mi?
Evet evet. Evet benziyor.
Dedim oradan mı geliyor? Irkçıyla ama değil mi?
Değil. 5 dönüm arazide kalıyor. Çok insan görmüyor.
Ey maşallah. Merhaba, hoş geldin. Korkuyor musun? Gel.
Ha.
Normalde kolay kolay gelmez, direkt kaçıyor.
Gerçekten kocamanmış.
<laughs> Evet.
Sen bildiğin dağ kurtusun yahu. Ne kadarlık? Yaşı?
2,5 yaşında.
2,5 yaşında. Çok çekingen ama. Ne oldu? Gel bakayım gel. Bir tanışalım seninle ya. Var mı şikayetimiz?
Şikayet yok.
İç dış parazit mi
Ya
Evet.
yapacak?
evet, sanki pire var üstünde, ona bakabiliriz.
Ya onu anlamadık.
En son ne zaman yapıldı?
6 ay önce yapılmış.
Aynen.
Tamam. Bir muayene odamıza alalım onu.
Haydi gel.
Bakışa bak bakışa. Yiyeceğim şimdi seni ha. Burada tartalım önce.
Evet, tamam.
Kaç kilo olduğunu da görelim.
Çıkacak mı? Bir gel.
Hadi geç bakalım, geç. 37 kilogram.
Çıkartayım bir daha.
Bir daha bakalım, emin olalım. 36, 37. Ha, bir sürü koku aldın değil mi? Evet.
Beklediğimizden az çıktı ya.
Aynen, beklediğimizden az çıktı. Ghost'a göre bayağı hafifmiş.
Evet.
Ben ilk bakışta gerçekten daha böyle 40-45'lerde falan duruyor
Aynen.
Evet evet.
yani.
Biz de öyle zannettik.
Ama daha alır bu kilo.
Ya zaten şu an yaz ayı olduğu için çok fazla tüy döktü, bir de kilo
Evet.
Evet. Bir de yemek de yemiyor çok yaz ayında.
da verdi.
İştah zaten köpeklerde genelde azalıyor. Ha? Kokular mı aldın? Bak ben de sana bir parça uzatayım mı?
Sen sok istersen içeri.
Aramız güzel olsun. Bak ne var bende. Adı ne?
Bir yön.
Bir yön.
Björn gel buraya. Hey. Bak. Sever misin? Aa ne ayıp. İkram reddedilir mi?
Dışarıda su bile içmiyor ya.
Gergin değil mi? Onu masaya alalım.
Kızma huyu var mı?
Yok.
Sadece çok korkuyor.
Tamamdır. O zaman sen ondan da arkadan. Hadi gel bakalım. Hoppala. Bu ağır gibi vallahi. Taşırken ağırsın, tartıda zayıfsın. Onu döndürelim de. Kamera da görsün.
Allah.
Hadi gel bakalım. Gel bakalım. Aferin sana. Gel gel. Maşallah sana.
Şu an
Hı? Korkuyor musun? Bir muayene edebilir miyim seni? Bu ne güzellik yahu. Ha? Hiç korkacak bir şey yok ki burada. Hemen salivasyonumuz arttı korkudan. Bir bakayım o dişlere.
hayatta tepki vermez.
Bakayım o güzel dişlere.
Ya da yarışmaya falan da giriyor.
İnanmıyorum.
O dişlere bakıma alışık.
Alışık.
Bakayım buraya bak. <laughs> Efsanesin sen ya. Bayıldım sana, gerçekten efsanesin. Çok güzelsin. Bayıldım sana. Evet, buraya da bakalım mı? Aferin sana. Atlayabilir misin buradan aşağı? Kaçabilir misin benden? <laughs> Babana kaçacağım. Tamam. Tamam, dur bakalım.
Hayır diyor.
Gidecek. Evet, bekle bakalım. Geçenlerde geldiğinde ama bundan daha minikti. Wolfdog'tu o da. Çok hastaydı. Onu iyileştirdik. Bu çok şükür sağlıklı.
Bebek miydi?
8 aylık daha. Kulaklarına da bakıyorum. Bir de kokluyorum. Bir de buradan bakayım mı? Dön böyle bana. Harikasın. Seni tebrik ediyorum. Gözlerini peki? Bir de buna. Aferin benim bir tanem. Gözleri çok güzel ya maşallah. Bakalım piren var mı?
Bien. Bien.
Evet, birazcık pire yumurtalarımız var. Dostum pirelenmişsin. Şimdi seni kurtaracağız.
Maral doğru bilmiş.
Evet.
Bayağı var hem de.
Bu bizim üstümüzden geçer mi peki? Ya mesela mançaya falan geçer mi bizim
Başka köpek.
Mançın geçemez çünkü aylık yapıyoruz ya onun korumalarını.
üstümüzden? Koruması olanlara geçmez yani.
Tabii koruması olan hiçbir hayvana geçemez. Nerede kalıyor bu çocuk?
Çiftlik.
Çatalca'da.
Çatalca'da. Büyük bir alan var.
Çiftlikte 5 dönüm arazisi var.
Oo, şanslısın ha.
Ailesiyle kalıyor zaten. Eşiyle, çocuğuyla.
Çocukları falan.
Ha, eşi de var maşallah sana.
<laughs> Bayağı aileler.
Niye kafanı çevirdin? Kızdın bana.
<laughs>
Küs müyüz? <laughs> Şimdi sana ilaç getireceğim, tamam mı? Bekle beni.
Hayır.
Aman.
Allah.
Uçuyorsun. New York, America, United States, America.
Allah. Yürü.
Kaçtı birileri. Bir daha koyacağız şimdi seni. Gel bakalım.
Ay atladı.
Atlayabilir misin dedim ya, cevabını verdim. Evet. Ha. Evet dostum, bu kaçma girişimi başarıyla sonuçlanmadı gördüğün gibi.
Tamam.
Bekle beni, geliyorum hemen.
Hayır bir.
Bir de şey soracak. Mesela arabada giderken kusuyor. Şimdi yutturacak mıyız biz onu? Hani iç dış parazitin aşı olarak var mı?
Kusabilir de kusamaz.
Yani kusmaya da bilir ama riske
Belli olmaz.
Şimdi öyle bir risk varsa hiç riske atmayalım.
atmamak için. Evet.
Şey yapalım. İğne şeklinde de yapabilirim. Zaten ense damlasını damla şeklinde yaparız. Pirelerinden kurtulması adına. Hapını evde de siz de yutturabilirsiniz. Nasıl isterseniz. İğne de olabilir. Hap şeklinde de verebilirim. İğne yapayım mı?
Ne diyorsun? Hangisi daha kalıcı? Yani aynıysa hap daha mı etkili?
Hap daha etkili. Hap daha etkili çünkü içinde 3 etken madde var hapın. Çok daha etkili oluyor.
O zaman sen karar ver Niko.
Olmadı, sadece dış paraziti yapalım.
İçi evde yaş mamasının içine bile koyup yedirebilirsiniz.
Aynen.
Yani kusma riskimiz olmasın.
Pireler için hangisi? Dış parazit mi düşüyor?
Dış parazit.
Dış parazit hemen 8 saat içinde üzerinde hiçbir şey kalmayacak.
Ha tamam.
O anlamda damla işi çözecek.
Tamam.
Ben hemen alıp geleyim.
Tamam. Nasıl atlamaya çalıştı?
Of, tutacağım diye ellerim şey oldu.
Zaten şu üstün haline bak.
Bayağı tüy oldu her yerim.
Her tarafı.
<laughs>
Bir yanda kaçmak için yer arıyor zaten. Ay kuzum korkma tamam. Alışık olmayınca. Normalde çünkü eve geliyor.
Bence yine iyi durdu. Evet.
Böyle bir ortama da alışık değil.
Normalde aynen.
Yani çok fazla oldukları için.
Beni görünce gözünün rengi değişiyor. Yani sevmedin mi beni? Hı? Bir şey yapmıyorum ki sana. Boyum yetişmiyor ki sana damla yapmaya. Şimdi bir 3 gün kadar yıkanmaması gerekiyor. O çok önemli. Aferin sana. Bugün enseye dokunmuyoruz. Çok kısa bir sürede zaten hiçbir şey kalmayacak.
Tamam.
Bu çocukta varsa diğer ailenin diğer üyelerinde de vardır. Onları da hızlı bir şekilde damla yapalım.
Tamam.
Gittiğiniz zaman zaten basit işlem. Ensesinden damlatmanız yeterli gelecek. Bir de popona bakacağım. Tamam mı? Bekle beni. Sonra gidebilirsin. Aferin sana. Seni tebrik ediyorum. Çok sağlıklısın. Gel bir tane poz verelim mi şurada şöyle kameraya? Instagram videosu çekelim mi sana? İster misin? Aa, çok tatlı bir çocukla beraberim. Çok kibar, çok güzel karşıladı bizi değil mi? Muayene ettik onu. Çok da sağlıklı. Maşallah var. Bir tane de öpeyim mi? Ha? Dur öpeyim bir tane. Oh! Yiyeceğim seni maşallah. Maşallah. Hadi inelim o zaman gel. Kendin atlayacak mısın?
O atlar orada. Hop gel bir.
Aferin sana be.
Merhaba.
Mükemmel ya. Allah nazarlardan korusun.
Teşekkür ederiz.
Gayet uslu durdu değil mi?
Aynen, bence bayağı uslu durdu. Tabii bayağı çekindi ama normal.
Evet.
Baba nasıl mutlu oldum masada mesela. Hareketleri değişti ha. Mutlu musun?
Evet, şu an sona geldik. Ben Tugay abiye çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim, ne demek. Benim için çok büyük bir zevkti buna bakmak gerçekten. Hele o kadar tatlı ki.
Şu an büyük ihtimal diğerleri de pirelendiği için diğerlerine de pire damlası aldık Tugay abiden.
Evet.
Diğerlerine de şimdi biz kendimiz gidince işlem yapacağız. Tugay abi genel kontrollerini yaptı. Son sözü de Tugay abiye bırakayım.
Valla çok güzel yetiştirilmiş bir çocuk bu. Diğerlerinin de resimlerine baktım. Hepsi çok güzel. Ama en güzel sensin. Tamam mı? Yanlış anlama. Evet, hepsi güzel ama sen en güzelsin. <laughs> Geldiğiniz için teşekkür ederim ben de. Gerçekten benim için çok büyük zevkti.
Biz teşekkür ederiz.
Çok iyi bakın kendinize.
Teşekkür ederiz abi.
Görüşmek üzere.
Eyvallah.
Kanala abone olup beğeni atmayı ve düşüncelerinizi yorumda paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyoruz. Görüşmek üzere. Ça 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 ça.
Ben sana gösterdim ya, o kadar kuru mama vereceksin, o kadar.
Açabiliriz abi.
Geçtim. Kendine gelsin.
Evet, şu an geldik arkadaşlar. Şeylerini vereceğiz. Dış parazitlerini yapacağız. Beraber sizle.
Kaç kiloymuş?
Kaç kilo bekle, onları konuşacağım seninle.
Kaç kilo söylesene.
Şaşıracaksın.
Az çıkmıştır.
Kaç sence?
35 falandır.
34.
Tabii o kadardır.
Oh.
Ben 45 falan bekliyordum.
Yok çıkmaz oğlum, bunlar tüy. Bunlar ince alıyorlar. Yuttum hepsini, çıkartmasın sonra.
Yuttu yuttu. Şu an şimdi diğer dış parazitlerine geçiyoruz. Bunun teki nerede? Bir tanesi nerede?
Dış parazitini yaptı mı?
Ha? O dış parazit de okey.
Dış parazitini.
Yapıldı onun. İç dış okey bir yön tamam.
Şu an Zulu'yla şey kaldı.
Bir ay.
Olmasa yıkarız. Bende ilaç var.
Yok ya, yap bunu bitsin gitsin işte ya. Almış
Ne o?
Ne o?
Ne oldu? Dış parazit.
Dış
Ha.
Onlara ensesine abi.
Ama o kadar biliyorum ya.
<laughs> O kadarını biliyorum.
Ne diyor?
Aa, eline mi damlattın?
açık mı diye
O kadar mı?
Ha.
kontrol et.
Açık mı acaba?
Bak suratını nasıl sokuyor?
Çok susamış.
Şimdi Lita'ya yapıyoruz. Bakalım duracak mı?
Yok. Tüylerin arasında.
Şimdi Zulu'ya yapacağız ha. Zulu en zoru gibi sanki.
İsim verdi o bak.
Aa, Zulu en rahat.
Şimdi senin yaptırman gereken şey.
Boynunun oraya aynı noktaya.
İç parazit kaldı senin sadece.
Hayır.
O da Zulu'yla şeye.
Bizim verildi kaç oldu?
Lite.
2 ay oldu.
Tamam, Zulu'yla Lite vereceksiniz. Onların tarihleri aynı olsun diye.
Şeydi. Biraz kendi ensene de sık bayram.
Vallahi senin için bir kova ilaç hazırlayacağım.
Oğlum hayvandan hayvana geçiyormuş diyorlar baksana.
Sen ne?
I can feel the blood creeping up from the heathens. Got will, got fight, got pride, got reason. If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em. If you're coming for me, hope you're ready.